Alkışlar Serkan'a, Onur'a, Kaptan Doğan'a, Miraç'a, Burhan'a. Bugün Rıfat'ın yokluğunu aratmayan Abdülkadir'e, o kademeye, ters kademeye anında müdahaleleriyle tehlikeye izin vermeyen Yunus Emre'ye, İlyas Sunay'a, kalesini bugün gole kapatan, çok net gol fırsatlarına engel olan Hüseyin Tunç'a, Erhan Sarıgöl'e, Salih Demirel'e, Hasan Yaşar'a, Başkan Harun Zeyrek'e, tüm yönetime, tüm Tepeci'ye. Tebrikler Tepecik. E, yönetimde görev alan, teknik kadroda yer alan Hasan Yaşar ve Salih Demirel. Hasan, önce senle başlayalım. İlk galibiyetinizi aldınız.
Vallahi öncelikle e, bizim futbolcularımızın, topçularımızın ayaklarına, yüreklerine sağlık. E, biz dediğin gibi yani dört haftadır iyi oynuyorduk yani çocukların hakkıydı. Ha, olmadı bazı şanssızlıklar, o da bizim e, ilk defa bir bal ligine çıkmamızdan kaynaklanıyor. Biraz toy tabiri caizse. Ha, onu da bu hafta e, asbelkader üç puanımızı aldık Allah'a şükür. İleriki taçlandı.
O iyi oyun üç puanla taçlandı bugün.
Ha, yani çok da çok çok aman aman değil ama ilk yarıda erken gol bulduğumuz e, golle herhalde bizim arkadaşlar da biraz rehavete kapıldı galiba. Mücadele, biz zaten mücadele bir takımdık. Ya doksan dakika ayakta kaldı.
doksan dakika ayakta kaldı takım.
Ha, ileriki haftalarda da inşallah biz zaten sezon başında da öyle söylemiştik. Yani biz mücadeleci bir takım, ses getirecek demiştik. Allah'a şükür topçuların da yüreğine sağlık. Ha, bu taraftarımıza da armağan olsun. Ha, ileriki haftalarda daha da iyi de olacağına inanıyoruz inşallah.
Tebrik ediyorum.
Sağ olasın.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olasın.
Evet Salih Demirel, bugünün belki en mutlularından bir tanesi de sensin.
Evet. Mutluyuz. Tepecik Belediyesi olarak mutluyuz. Taraftar olarak mutluyuz. Mutluyuz. Hocamız olarak mutluyuz. Arkadaşların ayağına, yüreğine sağlık. Söylediğin gibi baştan inanmışların takımı. Biz inanıyoruz takımımıza. Üç haftadır da inanıyorduk. Bu hafta bizden yana oldu. Üç puanla tanıştık.
İyi oyun, iyi futbol bugün üç puanla taçlandı.
Evet. Evet, taşlandı.
Çok Evet, e, şehrimizin önemli futbol adamlarından geçen sene Tepecik Spor'u şampiyon yaptı ve kulübüyle yola devam etti Bal Ligi'nde ve takımı ortada, oynadığı futbolda haftalardır ortada. Bir eksik olan galibiyetti. Evet Erhan Hocam, ilk galibiyetinizi dördüncü haftada aldınız. Duygularınızı ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Ya tabii ki futbol üç neticeli bir oyun. Ama biz galibiyetten yana çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani Oyunun her hafta üstüne koyarak maçı burada kazanmak istiyoruz. Ha, deplasman için de aynı şeyler geçerli. Bizim oyun anlayışımızda hiçbir zaman geriye çekilmek öyle bir şey yok. Biz hep oyunsal anlamda bir şeyler verelim. Seyircinin göz zevkine hitap edelim. Tabii bunun yanında da bunu yaptığımızda galibiyetin de gelmemesi kaçınılmaz oluyor. Bugün de yine geçen hafta da iyi oynamıştık. Onun üstüne koyarak e, geldik. İyi çalıştık. Rakibimizi de biliyoruz, analiz ettik. Bu anlamda yani bu galibiyet hepimize, Tepecik Spor'a, Tavşanlımıza hayırlı olsun. Seyircimize de çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yani bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Bize bunlar artı motive getiriyor. İnşallah bundan sonra da güzel futbolla, galibiyetlerle yolumuza devam edeceğiz.
Hocam
Sizleri de her zaman yanımızda görmek isteriz.
her zaman yanınızdayız Tepecik Spor'un ve sizlerin.
Onu biliyorum.
Ee, umarım e, başarılarınız daim olur.
Teşekkür ederim.
Tekrar tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
İnşallah, çok teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Evet, bugün e, sahada e, bütün Tepecikli oyuncular gerçekten doksan dakika boyunca çok iyi mücadele etti ve oyunculardan iki tanesi yanımızda, Yunus Emre ve Reşit. Evet, e, Yunus Emre, ilk galibiyetinizle tanıştınız. E, duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz.
Bugün kazandığımız için öncelikle hem çok mutluyuz. iki üç üç haftadır iyi oynuyoruz ama kazanamıyorduk. Bugün kazandık. Yani kendimize geldik. Bundan sonra inşallah hem daha çok galip gelip şehrimizi daha iyi temsil edeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Evet, e, Reşit, ilk galibiyeti aldık. Evet. TAVŞANLI Ada Stadyumunda e, bugünkü maçla ilgili düşüncelerin ve ilk galibiyetle ilgili düşüncelerini almak istiyoruz.
Öncelikle galibiyete ihtiyacımız vardı. Moral olarak çıktık, mücadelemizi de ettik. Oyun olarak da iyiydik, sahanın içindeydik. Çok istedik bugün. Galibiyeti aldık. Bize ihtiyacımız vardı. Önümüzdeki haftalarda aynı bu şekilde devam ederek, üstüne koyarak devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu takım çok iyi yerlere gelecek. Ben bu takıma güveniyorum, arkadaşlarıma güveniyorum. Ekip olarak da birbirimizi seviyoruz. Bir aile gibiyiz. Allah'ın izniyle üstüne koyarak, galibiyetten üstüne koyarak devam etmeyi düşünüyoruz.
Evet, yanımızda Tepecik Spor takımımızın kaptanı e, Doğan var. Doğan bugün tabiri caizse iki kişilik oynadı. Öylesine mücadele etti. Kaptan, öncelikle bu muhteşem oyunun sebebiyle tebrik ediyoruz. Ve tabii ki en önemlisi galibiyet. Maçla ilgili düşüncelerini almak istiyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Öncelikle eee, bugün Rıfat arkadaşımız sakatlandığı için yanımda yoktu. Bugün bir kişilikte oynamam gerekti. E, buradan Rıfat arkadaşıma da kardeşime de geçmiş olsun diliyorum. E, öncelikle bugün yani kazanmamız gereken bir maçtı. Biz de kazanmasını bildik. İyi mücadele ettik. Rakibimiz de yani bize İyi bir futbol oynadı ama biz de gereken mücadele gösterdik. Sonuçta kazanan biz olduk. Takımımız gün geçtikçe daha iyi oluyor, daha iyi oturuyor takım. Ee, arkadaşlık ortamı da gerçekten iyi. Ee, arkadaşlık ortamı ve takımdaşlık ortamı olduğu için daha üst seviyelere geleceğimize inanıyorum abi.
Daha iyi şeyler bekliyoruz o zaman sizden.
Bekliyoruz, bekliyorum abi.
Ee, tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Ben ben teşekkür ederim abi.
Bugün Gönen müsabakasında karşılaşmanın on birinci dakikasında gözlerimizin pasını silen bir gol vardı. Ve o golü atan oyuncu Emin Ablak'tı. Emin Ablak var yanımızda. Takımının hem e, galip gelmesine önemli rol oynadı hem de futbol severlere çok güzel bir gol izletti. Evet Emin, senin de düşüncelerini almak istiyorum.
Abi öncelikle teşekkür ederim sana. Bugün kazanmamız gereken bir maç vardı. Onun farkındaydık. Bütün hafta çok iyi çalıştık. Emeklerimiz vardı. O emeği boşa çıkarmadığımız için öncelikle çok mutluyuz. Yani hocamız, biz, taraftarımız, herkes çok istedi. Ya kazanmamız gereken maçta kazandık. Ondan çok mutluyuz. Güzel oyunda bir golle süsledim. Onun için de çok mutluyum kendime.
Golü kısaca anlatabilir misin?
Vallahi abi şimdi gol yani bir anda olan bir şey biliyorsun zaten. Anlık gelişti. Önüm boştu. Çekip vurdum. Allah da nasip etti.
Top çok güzel yere gitti.
Güzel bir güzel bir gol oldu. Yani size teşekkür ederim. Sağ olun.
Bize çok... Evet, e, galibiyette hani derler ya atan iyi olacak, tutan iyi olacak. Bugün e, güzel bir gol attık on birinci dakikada ama ondan önce ondan sonra o kadar e, net pozisyonlar vardı ve Hüseyin kalesini gole kapadı ki yanımızda Hüseyin Tunç var. Evet Hüseyin, bugün takım galip geldi. Senin de güzel kurtarışların vardı. İyi bir performans sergiledin. Görüş ve düşüncelerini almak istiyorum.
Ya biz e, hafta içi çok çalıştık. E, arkadaşlarla çok emek verdik. Yani herkes burada bir fedakarlık yapıyor. Ben de elimden geleni yaptım. E, takımım için en faydalı, en e, şey neyse sahaya onu yansıttım. Yani burada bir galibiyet e, geldi. Çok iyiydi. Yani çok sevindik. İnşallah bu e, diğer günlere de maç maç gider ve üç puanla e, hanemize yazarız.
Gol ayağı Halil Mercan var. Evet Halil, şeytanın bacağı kırıldı. Ee, hani o iyi oyun üç puanla süslendi bugün. Maçla ilgili görüş ve düşüncelerini almak istiyorum. Bir de son golü sen oralardaydın çünkü, anlatırsan memnun oluruz.
Abi zaten e, üç dört haftadır gerçekten iyi futbol oynuyorduk. Hani şanssızlık, ya yenilmiyorduk ama geçen hafta bir mağlubiyet aldık Linyit Spor'a karşı. Ya bunlar da var içinde ama biz bu, bu hafta kazanacağımızdan açıkçası emindik. Takım olarak çok inandık buna. E, ikinci gole gelirsek e, artık baskıyı biraz arttırmışlardı. Hüseyin hızlı başlattı. Hani arkada boşluk vardı. Çok aceleci olmak da istemedik. Biraz topu orada tutalım istedik. Ama boşlukları gördük. Güzel paslaşmalarla güzel bir gol attık.
Tika taka paslar ve sonunda gol.
Evet, güzel gol attık. Bu bizim takımımızın özgüvenini daha arttırdı. Bundan sonra daha güzel oyunlar, daha güzel galibiyetler alacağız inşallah.
İnşallah başarılarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah.
Tebrik ediyoruz Halil.
Teşekkür ederiz abi.